Bana bir masal anlat kuzu.
Evvel zaman içinde siyah saçlı yalnız bir adam varmış.
Neden yalnızmış?
Her canlı bir gün onu görmeye mahkummuş. Bu yüzden ondan kaçmışlar.
Hepsini kovalamış mı?
Bir balta almış ve gözünü kırpmadan kendini ikiye bölmüş.
Hep bir arkadaşı olsun diye mi?
Hep bir arkadaşı olsun diye.
Bu video yayınlanalı on beş dakika falan oldu. Tam ben e, League of Legends'ın İngilizce sayfasından videoyu indirmiş, altyazıyı hazırlamış, tam renderlıyordum. E, Türkiye sayfasını da paylaştığını gördüm. E, İngilizcesini ve Almancasını dinledim videoların ve arada şöyle bir fark var. Türkçesinde e, adamın beyaz suratlı olduğundan bahsetmiyor ve e, her canlı bu adamla e, görüşmek, bu adamla yüzleşmek zorundaydı diyor. Almanca ve İngilizcesinde ise her şey bu adamla e, yüzleşmek zorundaydı diyor ki zaten o siyah saçlı ve e, bembeyaz suratlı figürü direkt insanın aklında hani mitolojik olarak düşünürseniz e, ölüm temasını getiriyor. Yani ölümün vücut bulmuş şeklini getiriyor akla ve her şey, özellikle League of Legends Türkiye sunucusunun verdiği ipucuyla her canlının yüzleşmek zorunda olduğu şey ölümdür. Dolayısıyla şampiyonumuz ölümle alakalı olacak. Bu kesin bir şey. Hatta e, zaten beş nokta on sekiz yama öncesi videomuzda karta tıklayıp ulaşabilirsiniz. E, bu şampiyonun simgesinin, kurt ve kuzunun e, ölen şampiyonların üzerinde çıktığını görmüştük. Dolayısıyla bir cennet, cehennem ya da bir ölüm temamız var. Yani insanlar ölümden korkarlar sonuçta. Yani her canlı e, yaşamak ister, yaşamaya devam etmek ister ve bu yüzden ölümden uzak dururlar ve bu da e, bu varlığın, bu mitolojik yaratığın, kutsal varlığın e, gerçekten yalnız kalmasına sebep oluyor. Ve anlattığı hikaye, kuzunun burada anlattığı hikaye kendi hikayeleri gibi. Zaten sonunda birlikte tekrarlıyorlar. Böylece daima bir arkadaşı, bir dostu olacaktı diye. Yani burada bu ikiye bölmenin ne olduğunu ve temanın tam olarak ne olduğunu anlamak gerçekten güç. Hani League of Legends gerçekten orijinal şeyler çıkarabiliyor ve evrenlerine dair çok fazla bilgi paylaşmıyorlar bildiğiniz üzere. Ee, bu yüzden dediğim gibi gerçekten tahmin etmek güç ama bir şekilde hani ölüm ne olarak ikiye bölünebilir? Garip olan kısım bu, hani kısım. Kurt ve kuzu neyi temsil ediyor olabilir? Merhamet ve e, acımasızlık mı? Kurnazlık ve saflık mı? İyilik ve kötülük mü? Ölüm ve yaşam mı? Ama ölüm ve yaşamsa en başta insanlar neden çıkıyorlardı? O zamanı mı temsil ediyor yoksa direkt? Ama insanların zamandan korkması tarzı bir şey ve ölüm ve yaşam olarak bölünmesi garip oluyor. Yani gerçekten bilmiyorum. Çok kafa karıştırıcı ama önümüzde güzel bir hikaye var gibi görünüyor. Ee, temaya bakarsak şampiyon ya Soraka Bard gibi e, yıldızlarla bağlantılı, Runeterra'nın çok ötesinde bir varlık olacak. E, eğer dünyamızın içinden gelecekse, Valorant'ın içinden gelecekse e, Ionia en yakın yer gibi geliyor. Ionia ya da Gölge Adalar. E, bu tarz mistik yerler, mistik şeylerin çıktığı bölgeler. Bu iki bölge bildiğiniz üzere. Sizlerin de yorum ve teorilerinizi bekliyorum. Daha fazla bilgi ortaya çıktığında sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bir şeyi unutmadan, Ee, şampiyonun ikiye bölünüp iki farklı haritanın iki farklı noktasında kontrol edilebileceğini ee, düşünenler oldu. Heroes of the Storm'daki atıyorum o üç karakterimiz gibi. Ee, ancak böyle bir şey yüksek ihtimalle olmayacak. Çünkü League of Legends'ta ünite seçme mantığı yok ve bunu yapabilmek için e, oyunun temel mühendisliğini çok değiştirmeleri lazım. Bunu iki hafta önce falan bir Rioter açıkladı. Böyle bir şey yapmamız çok zor, pek sıcak bakmıyoruz diye. Dolayısıyla o fikri pek düşünmeyebilirsiniz. Ancak ulti formunda e, ulti ile e, kurtla kuzu arasında geçiş yapma tarzı bir şey olabilir. Göreceğiz. Bay bay.